Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sütle yapılabilecek en nefis tatlıyı yapacağız. Yalancı tavuk göğsü yapacağız. Adı yalancı ama gerçekten lezzeti enfes. Çok hafif ve çok güzel, görüntüsü de hem göze hem mideye hitap eden bir tatlı. Hep beraber yapacağız. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, bu harika tarifimiz için 200 gram tereyağımızı tenceremize aldık ve eritmeye başladık. Tereyağımız eridikten sonra üzerine bir bardak un ilave edeceğim. Bir su bardağı un ilave edeceğim. Ama tereyağımızı önce bir güzel eritiyoruz. Evet, yağımız eridikten sonra, tamamen eridikten sonra üzerine bir bardak unumuzu ilave ediyoruz. Bir su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Sürekli karıştırarak 4-5 dakika yakmadan kavuruyoruz. Çok fazla kavurmadan, yakmadan 4-5 dakika sürekli karıştırarak bu şekilde kavuruyoruz unumuzu. Evet arkadaşlar, bu şekilde 5 dakika kavurduktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve yavaş yavaş sütünü ilave ediyoruz. Ocağımızın altını kapattıktan sonra sütünü yavaş yavaş veriyoruz arkadaşlar. Karıştıra karıştıra azar azar sütünü ilave ediyoruz.
Bu püf noktalarına dikkat edersek arkadaşlar tatlımızdan çok iyi sonuç alabiliriz. Sütünü karıştıra karıştıra azar azar ilave edersek çok daha güzel sonuç elde edebiliriz. Şimdi bir bardak ekledim. Diğer sütü de yavaş yavaş karıştıra karıştıra ilave edeceğim. İkinci bardağı da yavaş yavaş ilave ediyorum. Hepsini bir defada boşaltmadım arkadaşlar. Yavaş yavaş karıştırarak. Sütünü yavaş yavaş ilave ederseniz arkadaşlar şu şekilde pürüzsüz bir kıvam alıyor. Karıştırarak azar azar ilave ettiğinizde sütünüzü şimdiden daha sütü kaynatmadan bile bu şekilde pürüzsüz bir kıvam aldı. 2 bardak ekledim. Şimdi diğer bardağı da ekleyeceğim. 3 bardak daha süt ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 su bardağı sütümüzü ilave ettik. İyice karıştırıyoruz şu şekilde. Bakın tamamen pürüzsüz. Güzel bir kıvam aldı şu an. İyice karıştırdıktan sonra, tamamen iyice karıştırdıktan sonra ocağımızın altını tekrar açacağız.
Evet, şimdi tamamen karıştı. Ocağımızın altını tekrar açıyoruz. Ve sütümüz de kaynayana kadar karıştırarak süt kaynayana kadar devam ediyoruz karıştırmaya arkadaşlar. Süt kaynadıktan sonra bir su bardağı şeker ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, sütümüz bu şekilde, tatlımız sütle beraber bu şekilde kaynadıktan sonra 2-3 dakikada böyle kaynatıyoruz. Bakın çok güzel kaynıyor. Tabii karıştırmaya devam ediyoruz. Bu şekilde bir iki dakika kaynattıktan sonra bir su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Şekerle beraber de bir 5 dakika daha kaynatacağız. Karıştırarak. Bu şekilde sürekli karıştırarak şekerle beraber de bir 5 dakika kaynatacağız arkadaşlar. Kısık ateşte. Bakın kıvamı çok güzel. Ölçülerine ve püf noktalarına dikkat ederseniz arkadaşlar kıvamında hiçbir sıkıntı olmaz. 5 dakikada şekerle beraber kaynattıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve bir paket vanilya ilave ederek tatlımızı tekrar güzel bir şekilde çırpıyoruz.
Evet arkadaşlar, sıralamalarına ve püf noktalarına dikkat ettiğinizde şu şekilde kadife gibi bir kıvamı oluyor ve mikserden çırpmanıza artık gerek kalmıyor. Bu şekilde şimdi fırın kabımıza boşaltabiliriz. Fırın kabımızı önceden suyla ıslattık. Fırın kabımıza su koyup bu şekilde her tarafını ıslattıktan sonra suyu boşaltıyoruz arkadaşlar. Her tarafının ıslak olması gerekiyor ve içindeki fazla suyu boşaltıyoruz. Şimdi tatlımızı iyice boşaltıyoruz şu şekilde fazlasını. Şimdi tatlımızı tepsimize boşaltabiliriz. Bakın arkadaşlar, altına bile yapışmamış tencerenin harika bir görüntüsü var. Tatlımız sıcakken hemen şu şekilde tepsimize yayıyoruz. Ve tatlımızı dışarıda biraz soğuttuktan sonra daha sonra bir saat daha buzdolabında soğutuyoruz arkadaşlar. Bir saat de buzdolabında bekledikten sonra çıkarıp saracağız. Her tarafın eşit kalınlıkta olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu işlemi tatlını sıcakken yaparsanız çok fazla şeklinde bozmamış olursunuz. Evet, şimdi tatlımı soğuması için bekleteceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatlımız dolapta soğuduktan sonra çıkartıyoruz. Şu şekilde kesiyoruz. Daha sonra bir spatula yardımıyla şu şekilde sararak şöyle kabımızın içine alıyoruz. Bu şekilde sardıktan sonra da arkadaşlar buzdolabında yine bir 10-15 dakika yeniden bekletiyoruz. Üzerine yine kapalı bir şekilde. Bakın hiç kırılmadan, çatlamadan güzelce sarılıyor.
Evet arkadaşlar, hepsini bu şekilde sardıktan sonra üzeri kapalı bir şekilde yeniden buzdolabında bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, tatlılarımızı şu şekilde alıp Hindistan cevizine şu şekilde bulayarak şu ön kısımlarını da şu şekilde Antep fıstığına buluyoruz. Şu şekilde süslemesini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, tatlılarım artık hazır. Sütle yapılabilecek gerçekten şahane tatlılardan bir tanesi. Şu şekilde sadece fıstığa da bulayabilirsiniz veya sade bırakıp şu şekilde tarçınla da süsleyebilirsiniz. Evet, görüntüsüyle de lezzetiyle de gerçekten harika bir sütlü tatlı. Hem hafif hem kolay hem de çok lezzetli. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şu şekilde dokusunu da göstereyim. Bakın. Yumuşacık ve gerçekten çok hafif bir tatlı. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.